Ben çok Çinli.
Çinli mi zannettin?
Diyor ki ya Çinli ya Koreli.
<laughs>
Ha, dağ muzudur abi. Gibi söylüyor bu tansiyona, şekere.
Nereye gidiyoruz?
Çünkü toza geliyor bacı.
Bu böyle bahçe mahçeyle de değil de Allah'ın tarafından bu oluyor.
Ay, çok teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Herkese Bitlis'ten merhaba. Ne kadar yorgun olsak da pes etmiyoruz. Erzurum'dan Bitlis'e geldim ama yol biraz tahminimden fazla yordu beni. Neyse, nihayetinde buradayız. Tatvan'da öğretmen evine geldim. Çok fazla kişi yazmıştı bunu, bu tarafa gelirsen öğretmen evinde kalabilirsin. Çok güzel işte göl manzaralı odalar falan. Ama maalesef bize yine taş duvar çıktı. Olsun. Sonuçta buradayız. Yürüyerek de gölü görebiliriz. 90 lira ödüyorum bir gecelik. Yarın ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Kendimi iyi hissetmediğim için hiç istemesem de Tatvan'dan direkt Van'a geçme kararı aldım.
Günaydın Bitlis. Bitlis günaydın. Konuşamıyordu. Şurada gördüğünüz feribotlarla da Van'a geçebiliyorsunuz ama dolduğunda kalkıyormuş. Yani 8.30-9 gibi kalkıyor dediler. Zaten yakalamam mümkün değildi. Hem gidiyormuş hem de akşamleyin dönüyormuş. Aklınızda bulunsun. Ben de biraz kötü olduğum için çok fazla çekemesem de burada bayağı bir yürüyüş yaptım. Bence böyle bir yürüyüş alanı olması çok güzel. Göl manzaralı. <laughs> Ve herkes bisiklet falan kiralıyor. Bisiklet falan sürüyorlar. Çok keyifli. Merhaba, kolay gelsin. Ne kadar kiralık?
Sağ olun. Yarım saate 5 lira, yarım saate 10 lira işte.
Aa, çok iyi. Hatta iftardan sonra şu göl tarafına masalar falan attılar. İnsanlar burada çay keyfi falan yapıyordu. Ama bence en güzel şeyler şu dağlar ya. Çok güzel gözükmüyor mu? Van'a otobüse geçeceğim. Önce bir otobüs bileti bulmam lazım. Gidip onu bulalım, bavulu oraya bırakalım. <laughs> Kolay gelsin. Bir şey soracağım. Bunlar ne?
Tabii ki. Bunlar yayla muzu.
Yayla muzu.
Yayla muzu abi.
Nasıl ya?
Bu aynı muz gibi söylüyor bu tansiyona, şekere, kansere bu ilaçtır.
Allah Allah. İlk defa görüyorum, ilk defa.
Niyetli misiniz?
Niyetliyim. Dün iftardan sonra herkes bunlar alıyordu da o yüzden merak ettim.
Doğru, bu yani senede yılda bir defa çıkıyor bu şekere, kansere.
Ha. İşte niyetli olmasaydık yerdik öyle.
Ben de niyetliyim abi.
<laughs> Böyle. Çok ilginç.
Ha, dağ muzudur abi. Tabii tabii.
Dağ muzu.
Ha. Dağ muzu.
Burada Bitlis'e özgü bir şey mi?
Bitlis, Hizan.
Aynen.
İftardan sonra gelin buraya.
Burada olmayacağım ki, Van'a gidiyorum şu an.
Van'a mı?
Evet.
Van'da zaten bu Van'da geliyor. Van'da çok var.
Van'da çok mu vardı? Tamam, iyi o zaman.
Var, Van'da çok var.
Allah Allah. Bitlis değil mi?
Nereli sandın beni?
Ben çok Çin.
Çinli mi zannettin? Çinlilerin daha çekik oluyor ama. Ben Türkçe nasıl konuşuyorum Çinliysem? Çok memnun oldum. İsim neydi? Emre. Şeyma benim de. Şöyle vereyim. Allah ne kadar sürüyor ki buradan bakmam lazım. Kolay gelsin abla. Bir şey soracaktım. Ceviz var mı sizde?
Var. Şöyle var. Maraş cevizidir. Bir de böyle kırılmış hazırı var.
Ha. Bitlis'in cevizi meşhur değil mi abla ya? <laughs> Maraş cevizi dediniz de.
Yerli cevizi genelde
Ha.
Cevizde yabancılar da var ya, Şili'nin
ithal ediyorlar. Çok iri.
Ha, evet evet.
falan.
Ondan şey kalıyor yani. Bu tarafa kalmıyor gibi bir şey onlar.
Anladım.
Bunlar da buranın.
Buranın
Buranın mı?
He.
O zaman buranınkinden azıcık alayım ben. Ne kadar bu?
İki çeşidi var abla. 120 olanı var, 140 olanı var.
Oo, ne kadar pahalı.
Ama çok güzeldir abla bak.
Bana göz hakkı kadar verin.
Ne kadar istersen.
<laughs> Ne kadar bu abla?
Bunlar 60 lira.
60. Çok da güzelmiş ama.
25'e olur yani.
Burada namazda kullanıyorlar
Şöyle
Ha.
kışın.
el şeyi de var abla.
Evet.
Eldiven olarak şuraya takıyorlar.
Bizde İstanbul'a hiç gerek kalmıyor tabii de.
Namaz çorabı.
İstanbul'un havasında olmuyor ama güzelmiş yani desenleri.
Bundan mı istiyorsunuz?
Evet abla, fark etmez. <laughs> Klasik Bağcılar oturuşumla Bitlis'e veda ediyorum. Ama ben Bitlis'e geldim olarak kabul etmiyorum bunu. Çünkü hiçbir şey yapamadım. Yani Ramazan'dan dolayı. Mesela büryan yiyemedim. Birçok noktaya gidemedim. Şurada bir bisiklet süremedim. O yüzden mutlaka tekrar geleceğim buraya. Bitlis bu kadardı benim için. Biraz üzdü ama en azından ayağımızı sürdük. Bir daha geliriz. Şimdi şurada bir tane çiftle tanışmıştım. Ceviz aldım malum. O teyzelerin yanına bir uğrayacağım tekrardan. Evlerine falan davet ettiler ya. Çok tatlılar. İşte bir dahaki sefere. Hepsi bir dahaki sefere. Olaylı bir yolculuktan sonra Van'a vardık. Ben ne yaptım biliyor musun? Kameramı unuttum.
Ya.
Dükkanda kamerayı bırakmışım. Gitmişim otobüse Alperen. Bir baktım kameram yok. İn otobüsten koş koş geri al kamerayı. Allah'tan buradasın canım benim. Canım yavrum benim. Sana bir şey olmasın. <laughs> Ben şu an Edremit ilçesindeyim. Burada çok sevdiğim bir akrabamın yanına geldim. Şimdi arkama Van Gölü'nü aldım. Böyle gördüğünüz gibi çiçekler açmış buralarda. Çok tatlı ve çiçeklerin en güzel açtığı yer Akdamar Adası'na gideceğiz bugün. O bulutlu, o beni biraz düşündürüyor ama bu arada bu videoyu izlediğinizde muhtemelen Ramazan olmayacak. Ama ben çekerken Ramazan'dayız ve dolayısıyla böyle en çok istediğim Van kahvaltısı muhabbetini yapamıyorum. Buraya bir daha geleceğim ve Van kahvaltısını yapacağım yani. Beni Koreli zanneden kim?
Arkadaşım. Diyor ki ya Çinli ya Koreli.
<laughs> Sonra bir baktınız abla Türkçe konuşuyor.
Ama benziyor.
E senin gözler de çekik. Sen Koreli misin? Hayır.
Değil mi Aylin? Ne var yani biraz çekik olduysa gözlerimiz?
Evet. Olabilir.
Olabilir. <laughs> Şimdi Gevaş'a geldik. Şuradan böyle tekneler kalkıyormuş Akdamar'a. Ama bugün pazar olduğu için aşırı kalabalık. Nakit para şart burada ya.
Evet oğlum.
Ben
Ne kadar abi?
Doğrudur. 35 lira.
35 lira.
35 lira.
2, 3.
Akdamar yolcusu kalmasın. Biz şimdi adaya geldik. Ne kadar sürdü yolculuğumuz? Oradan buraya. 10 dakika.
Aha.
Müze kartı olanlara ücretsiz. Onun haricindeki diğer ücret ne kadar? 35 lira.
35 lira.
Evet, 35.
Herkes Van Gölü canavarı efsanesini duymuştur. Ama peki ya bu adanın? Zamanında adada yaşayan Ermeni başkeşişin Tamara adında güzeller güzeli bir kızı varmış. Adanın karşı kıyısındaki köyde cengaver bir çoban bu kıza aşıkmış. Aşkından aldığı güçle çoban Tamara'yı görmek için her gece adaya yüzermiş. Genç kız da elinde fenerle yerini belli edermiş. Bir gün kızın babası bu olayı fark eder ve çobana oyun oynamaya karar verir. Fırtınaya esir olmuş bir gecede elinde fenerle adada sürekli yer değiştirmiş. Zavallı çoban boğularak ölmüş. Boğulmadan önceki son sözü "Ah Tamar" olmuş. Bunun üzerine kız da kendini göle bırakmış. O günden sonra ada Ah Tamar olarak anılmış. Zamanla değişerek günümüze Akdamar olarak gelmiş.
Aman aman aman.
Basamak halinde.
Evet.
Saniye.
Ermenice yazıyor herhalde.
Muhtemelen.
Ama şey bunların daha böyle küçük küçük odacıkları falan varmış hep böyle. Girmesi çıkması zor.
Oğlum ne diyorsun?
Çok mu güzel? Direkt parası atılıyor galiba.
Dilek kuyusu.
Aynen.
Alperen senin kumbaranın daha fazla.
Aynen, baksana bir sürü para var. Instagram'da şurada bir video görmüştüm. Tam bir Instagram ve gerçekleri yani. Bir tane adım atacak yer yok.
Kabartmanın, Hazreti İsa kabartmasının üstündeki. En üstteki de Abbasi Halifesiymiş. 6-7 havariler.
Çok güzel. Allah'ım şuna bak, şuna şuna. Nasıl bir manzaradır ya. Ne kadar çok martı var burada. Adada kafe ve lavabo falan da var. Kafeyi görmüştüm. Şurada bir yerdeydi. Merhaba. İsmi var mı?
Kartopu.
Kartopu. Sen çok mu tatlısın kartopu? Kaybolduk. Labirentlerde kaybolduk. Oraya gitme. Oraya gitme. Gel. Her yere ayrı güzel manzara. Çok güzel.
Buraya niye labirent labirent yapmışlar acaba? Bildiğin labirent burası. Değil mi? Labirent, evet. Küçük küçük. Alperen ne varmış orada?
Yeraltı sığınağı.
Sığınak mı?
Dur.
Aa evet, kiler ya da mort yapıyorlar zaten.
Vapur gelmişti. Baba vapur gelmiş.
Akdamar gezimizin de böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz ve şu an teknemize koşuyoruz. <laughs> En son biz kaldık galiba. Allah çocuklar bindi. <laughs>
Aynen. Bizi almadan gidecek.
Aynen. Kaldı da mahsur. Neyse aynı tekneyle gidiyoruz. Çekeceğim.
Yani seni.
Tamam, tekneden inince ama.
Hayır hayır, senin olmaz.
Geç oğlum.
Hadi geçmiş olsun.
Otobüsle falan da gelinebiliyor o zaman.
Güzel.
Gördün mü? Buymuş işte fotoğrafı. Bugün de bitirdik. Güle güle. Hadi yemeğe gidelim. Evet efendim, şimdi nereye geldik? Kedi evine. Van'ın kedisi meşhur ve ben çok seviyorum hayvanları. Merhaba. Ay burada. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Kaçma kaçma kaçma. Ay ay. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ne haber? Bu dışarıdakiler nasıl oluyor?
Bunu biz bırakıyoruz.
Ha, siz mi bırakıyorsunuz? Annem. Ediyorlar mı kendilerini?
Sevdiriyor musun?
Oo. Ay, sen çok mu güzelsin?
Kişi başı 10 lirayla bilet alıyorsunuz.
Her kişi başı 10 liraya bilet alıyoruz. 10 liraya alıyoruz, galosu giyiyoruz, içeri giriyoruz. Şöyle vereyim.
Yukarı gelecek.
Hadi.
Gönder.
Gel gel. Gel gel gel. Bebişim bebişim bebişim. Ay aşkım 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 aşkım. Allah cennete mi düştük biz ya? Cennete mi düştük biz ya? Cennete mi düştük? Annem sen çok güzelsin ya. Sana. Ne oldu sana? Sen yaşlı mısın, hasta mısın? Ben anlamadım ki. Ha? Tüylerini de kesmişler seni. Siz var ya, siz dünyanın en güzel varlıklarısınız halbuki ya. Mamaları falan var böyle ama niye bu kadar yaralı bereliler ben anlamadım yani. Aslında hani yer temiz gözüküyor. Hey, şşt. Aa, bak ama çok tatlısın sen.
Hoş geldiniz. Bakabilirsiniz yukarıya bakmak isterseniz. Doğumhane burası.
Doğumhane mi?
Aynen.
Yukarıda da doğumhane varmış. Ay Allah'ım. Ay sen nasıl güzel bir şeysin. Pardon tamam pardon. Anneyi rahatsız ettik. Oy bu ne ya? Bu ne ya? Buradakiler bebek herhalde yavrum. Şimdi nereye gidiyoruz? Bence kaleye doğru. Bugün kameramanım, yönetmenim Tuğra kedi evinden çıktı. Karşıda kale var. Kaleye doğru yürüyeceğiz. Daha sonra da şehir merkezine geçeceğiz. Gülistan bahçesi demişler ama burada zamanla güller varmış herhalde ama şu an bir şey yok. Oyuktaki insanlara bak.
Ay nasıl çıkıyor?
İnanamıyorum. Oha. Hayatta yapamam öyle bir şey. Ne kadar korkunç. Bak bak bak. Şu küçüklere bak ya. Kuzular çok... Ay, keçilerden çok korkarım ama biliyor musun? Ne baktın abi? Ne oldu? Vallahi bir tane keçi bana pis pis baktı. Ondan bahsettiğimi anladı galiba.
Oğlan çok pis kokuyor da.
Nereye gidiyoruz? Biriniz bana bir adresi söyleseniz de beraber gitsek ya.
Şekil toza gelirler bacı.
Ne?
Ha, toz istiyorlar böyle.
Ay ay ay.
Ay.
Hadi gidelim. Hadi.
Ama telefon vekil ku baba ku خود پیغمبر قبول نکرد مصطفی از پاس خواه پیشین.
Hadi gidelim ya. Hadi. Gelmiyor musunuz benimle? Gitmiyoruz mu? Bu kalede herkes atraksiyona girişiyor. Ne gerek var şuraya çıkmaya? Ama biz kalenin girişini bulamadık ya.
Aa, buradan giriş.
Arkadaşlarımla ayrıldık. Kendileri orada yola devam ettiler. Biz de kaleye giriş bulmaya çalışıyoruz ama ben anlamadım. Öbür taraftan çok uzun abla, bayağı yürümen gerekiyor dediler. Biz de bu taraftan şöyle şuradan atlamak usulüyle bir geçiş yapalım. Yolumuzu buluruz artık. Ay. Uy, tamam. Bu kaleler güzel de üzerine şu yazı yazanlar. Şunu üzülüyorum yani, her yerde yazı nedir ya? Nedir böyle? Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ya bu kalenin girişi var mı bir yerden yoksa?
Gel göstereyim abla. İşte katacaksınız.
He?
Hangi atacaksınız?
Yok, atmayacağız. <laughs> Hiç benlik değil. Sağ olun.
Çünkü yukarıya çıksan ayrı mesele, aşağıya gezmek istesen ayrı mesele. Yukarı burada ama biraz tehlikeli, buna sahip çıkman lazım.
Aynen, tamam. Aşağı taraf neresi oluyor? Böyle dümdüz devam ediyorum.
Ha, dümdüz devam.
Tamam, çok sağ olun. Kolay gelsin. Ben ki sakar insan. Oraya çıkar mıyım? Çıkmam. Şöyle bakınca güzel duruyor yani. Bakalım gidelim böyle bir. Abi buradaki niye herkes atraksiyona giriyor? Anıtın tepesine çıkmışlar bu sefer, gördün mü? Bir yerde tepelere çıkıyor. Allah ne diyeyim?
Oradan düşseler.
Allah korusun ya. Şimdi biz kalenin etrafında güzel bir tur attık. Bir yürüyüş rotası var burada. Tepeye çıkmaya açıkçası gözümüz yemedi. Tepesi de güzel. Ama yine de biraz riskli bir geldi yolu. Çok anlamadım. Sadece burasıyla böyle yukarıya çıkış gibi bir yer gösterdiler. Yanımda Tuğra var, zaten çıkamam. Tabela yok, bir şey yok. Dolayısıyla bulamadım. Buradan artık yavaş yavaş şehir merkezine gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Kolay gelsin abi. Bu dağ muzu mu oluyor? Dağ muzu mu deniyordu buna?
Evet, yayla muzu.
Yayla muzu.
Evet.
Da.
Tabii tabii buyurun. Buyurun canım kızım.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Çarşıya gidiyor mu abi? Evet, geldik. Peynirciler Çarşısı varmış. Kuşlu olmasam her girdiğim yerde kesin tadım yapardım. Burası da Peynirciler Çarşısı. Ne kadar peynirin kilosu?
Peynir kilosu 80 lira diyorlar.
80 lira. Pahalı mı normal? <laughs> Hiç bilmiyorum.
Hocam normalde piyasada peynir fiyatı 120 lira.
Ha, öyle mi?
He, hoş gelmişsin.
Yoğurt. Ay ben süzme yoğurt çok severim ya. <laughs> Neyse artık bir saat kaldı. Ne yapalım? Kolay gelsin. Aa, bunlar ne kadardı? Süzme yoğurtlar ne kadardı? 25 lira. Aynen. Açtığımda aklıma gelir, o yüzden alacağım yani. Tadımlık alacağım. Ben şimdi şu süzme yoğurttan aldım. 20 liralık. Şöyle vereyim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Of. Ya ben niye böyle canım her şeyi istiyor ya? Ceviz falan istiyor. Hop. Elimi tutar mısın? Hoppa. Merhaba. Abi kolay gelsin. Çileğin kilosu ne kadar? 20 lira. Kilosu 20 lira. O zaman biz bir yarım kilo alalım. Bu çilekler nerenin çileği?
Mersin.
Mersin.
20 lira kilosu ablacığım.
Çilek çok güzel kokuyordu. Vallahi dayanamadık, aldık yine biraz. Bu iftar saatine gezmeler hiç kolay olmuyor. Her şeyi istiyor canım. Hadi gidelim. Burada daha çok gençlerin geldiği böyle işte kafelerin mafelerin olduğu bir kültür sokak varmış. Dedik ki geçerken buradan da gidelim de bari biraz görelim en azından. Kolay gelsin abi. Bu nedir?
Efendim?
Bu nedir?
Bu ottur.
Ot.
He, yiyor.
Yemekte yani çiğ mi yeniyor, yemeğin içerisine konuluyor.
Yemekler yok. Yemeğin içerisinde, bulgurun içerisinde yumurta aynı ıspanak gibi.
Ha. Ha, ıspanak gibi kullanılıyor. Adı ne?
Adım bunu kireç diyorlar.
Kiriş.
Kireç.
Ha. Ne kadar mesela bu?
10 lira.
10 lira. Hep görüyorum da merak ettim ne olduğunu. Kolay gelsin abi, sağ ol.
Neresi?
Eskişehirliyim.
Şehir tarafta yok.
Aynen.
Bu.
İstanbul'da da yok yani.
Yok yok, doğuda o.
İstanbul'da da hiç görmedim.
Ama çok güzeldir.
Buralarda mı yetişiyor?
Benim dağdan oluyor yani bu elde olmuyor.
Buralar. Dağda. Ha. Aynen. Niyetli olunca zaten hiçbir şeye bakamıyorum abi.
Yok yok. Bu böyle bahçe mahçeyle de işi değil de Allah'ın tarafından bu oluyor.
<laughs> Vay be. Dağdan toplanıyor yani.
Doğada oluyor.
Kolay gelsin abi, sağ ol. Bence burası.
Durmazsa.
Evet.
Abi ne yemeği var bunda?
Ne?
Bunda şey evde hazırlamışlar güveçtir.
Ha, güveç.
Anlamadım.
He.
Aynen.
Çek.
Mis gibi koktu da.
Bir daha söyle.
<laughs>
Bizim ne kadar kaldı Tamam. Ya böyle en güzel anlarda genellikle hep benim kameram kapalı oluyor nedense. İşte arabadayken böyle yemek aşırı güzel falan kokuyordu. Ondan sonra işte böyle onun muhabbetini yapınca abi hemen evine davet etti yemeğe falan. Dedim teşekkür ederim. Sonra işte köyüne yaklaştığımızda da ezan falan okudu. Dedi ki bak ezan okuyor, hani iftar oldu artık, hani yine biz de gelin buyurun yiyin falan diye. Çok güzel insanlar ya. Neyse sonunda artık eve vardık <laughs> nihayetinde. Becerebilirsem önce soymayı tadına bakacağım ama. Erik mi? Ona benziyor.
Ekşi mi?
Hı. Bence erik bu. Eriğin bu hali. Ha, cam şurası cam.
Ben insan tüylerim diken diken ediyor ama Görkem ısrarla her seferinde buradan geçiyor.
Yuh. Ne bileyim, bence güzel ya. Çinlilerin şey videolarını da çok seviyorum. Böyle cam şeyden geçerken böyle korka korka geçiyorlar ya, çok eğleniyorum ben onlarla.
Tamam. Hadi gel. Kim de Spiderman yapın? Aa, sen de Spiderman yapıyorsun.
Sen pamuk şeker mi istiyorsun Turu?
Pamuk şeker. Hı.
Bana da alsana pamuk şeker.
Tamam.
Tamam mı? Alacak mı? <laughs> Boyun yetmedi mi?
Yola çıkma Alper.
Yok yok. Bu sana.
Ne yaptı borcumuz?
Ah. Bana azıcık verirsin, tattırırsın değil mi?
He tamam.
Tamam mı? Ve Van'a veda ediyorum. Umarım sesim duyulur. Her şey çok güzeldi. Ama bazı şeyleri doya doya çok yapamadığımın farkındayım. Muhtemelen eğer yorum gelirse işte şuraya yapmamışsın, buraya gitmemişsin. Yani evet, güzel bir plan yapamadım. Ramazan etkisini <laughs> yine tabii ki düşünmedim. Ama olsun, bence her şeye rağmen güzeldi. Umarım buraya bir daha gelirim. Kesin bir daha gelirim. Kervan kahvaltısı yapmaya geleceğim ben buraya. Neyse, bir daha gelirim. Ve o zaman daha detaylı da gezeriz. Gitmediğimiz yerlere gideriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İstanbul'da görüşürüz.